Herkese merhabalar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün video dışarıdan başlıyorum. Çünkü bir raf aldık. Bu rafın üzerine akvaryumları taşıyacağım. Evet, arabayı yükledim. Şimdi eve geçince tekrardan video devam ederiz. Evet, eve geldim. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim ama ilk önce size açıklamam gereken bazı değişiklikler var. Bir önceki videoda biliyorsunuz, eğer izlemediyseniz o videoyu izlemenizi öneririm. Bu akvaryumu, mobilyalı akvaryumumuzu Eheim'ın kurmuştuk. İçindeki çıkan malzemeleri incelemiştik. İkinci el almıştım. Şimdi bu değişiklikten bahsedeyim size. Şu aşağıdaki kısmını, altını çıkarttım. Çünkü bu akvaryum değişmesi gerekiyor. Ön camda çok fazla çizik var. İçime sinmedi. O yüzden siparişini geçtim. Bir de kenarlarda şey vardı. Silikonlar biraz eskimiş. Hiç riske girmeye gerek yok dedim ve değişiklik yapayım dedim. Direkt sipariş geçtim. Gelecek birkaç gün sonra değiştireceğiz. Su kaçağı olduğu zaman falan çok can sıkıyor. Hobiden soğutan şeyler bunlar. O yüzden hiç riske girmedim. Değişiklik yaptım. Çok uzatmayayım. Zaten biliyorsunuz, daha yeni gördünüz, bunu aldık. Her bir şeyi, rafı 120 kilo taşıyor. Daha önce aldığım raflar vardı ama bunun kadar güzel değildi. Ağaç istedim ben bir de. 120 kilo da bizim için fazlasıyla yeterli. Küçük tanklarımızı, 3 tane küçük tankımız var biliyorsunuz. Onları birazdan videonun devamında göstereceğim oradaki değişiklikleri. Siz oraları izleyeceksiniz. Birkaç gün önce çekmiştim o kısımları. Bana kolay gelsin, size iyi seyirler. Bu da hemen burada. Biliyorsunuz bu tankta bayağı eskidi artık, değiştirmem gerekiyor. Bu tankı komple boşaltmam gerekiyor aslında. Ama şimdilik kaldı böyle, idare ediyor. Bu akvaryumlardan devam edelim. Biliyorsunuz bu tankta karidesler aynı şekilde devam ediyor. Hiç dokunmuyorum. Kendi kendine üremeye devam ediyorlar. Sayıları bayağı çoğaldı. Kırmızı karideslerimiz, mavi karideslerimiz var. Bunları en koyularını mavilerin ve kırmızıların alacağım. Yan tankta başka bir karides var. Bunlar neon kardina. Yan tarafta kardina türlerinden bir tane var. O yüzden zaten eşleşmiyorlar. Bu tanktakileri muhtemelen kırmızıları büyük tanka aldığımız zaman, tabii büyük tanka ne yapacağımı da bilmiyorum ama belki büyük tanka geçiririz. Belki burada kalır, bilmiyorum. Bakacağız çünkü 60 santimliği, aslında 60 santimli almak istiyordum bu mavi veya kırmızılardan herhangi bir tanesini. Ama durumlar güzel burada biliyorsunuz yani. Daha önce de anlattım. Bir de bu tankta çok yani bitkiler bayağı bir coştu. Bayağıdır ilgilenmiyorum. Şehir dışına çıkmıştım. Şehir dışından da zaten o pet shop videolarını çektim. Böyle o yüzden İdare ediyor kendi kendine. Buradaki tanktan güzel haberlerim var. Endler türden bayağı bir şey aldık. Yavru aldık biliyorsunuz. En son bir hobiciden şey almıştık. Bu balıkları gidip almıştık. Bir de vatozları almıştık. 60 santimlik tankta onlar devam ediyor. Burada sadece lepistesler var. Lepisteslerden 3-4 tanesi erkeklerin atladı. Şu kısımda arada şöyle çok ufak bir kısım var. Bakın şu yandakinin açık. Burada atlayacak balık olmadığı için açık bıraktım. Burayı bu aradan atlıyorlar. 3 tane falan öyle gitti. Ama problem değil. Çok güzel 3 tane damızlık boy dişimiz var buradan. Hepsinden yavru aldım. 5-6 gündür zaten şehir dışındaydım. Bugün geldim. Tankın camları çok kirli durumda. Ama yeni yeni yine yavrular çıkmış. Eski yavrular da şöyle bayağı bir boylandılar. Neredeyse bir ay falan oldu. Lepisteslerle alakalı video atmıyorum. O yüzden büyüdüler. Sık sık yemleme yapıyorum. Lepistes yemlerine siparişini vermiştim, göstermiştim. Güzel de yiyorlar. Bu şekilde. Durumlar böyle. Evet arkadaşlar. Buraya koyacağımı söylemiştim ama şimdi değiştirdik kararımızı. Buradaki dolap gidecek komple. Oradakiler, ondan sonra köşedeki iki tane tank daha var. Zaten izlediğiniz videoyu, o Lepistes ve Karides tankı. Onlar da buraya gelecek. O küpler buraya, 60 santimlik tank buraya. Şu köşe kısımda çerçeve yapacağım. O köşe kısmı böyle aşağı doğru beyaz boya yapılacak. Çünkü köşe baya bir kötü gözüküyor. Orayı halledeceğiz. Ondan sonra bugün maalesef bu videoda bunları buraya taşıyamayacağım. Çünkü bunun güzel bir vernik yapılması lazım. Bu arada çok güzel ağaçmış. Kokusu bayağı bir geliyor. Böyle ağaç kokusu var ama bunun kesinlikle vernik yapılması gerekiyor. Çünkü ister istemez su damlayacak falan filan. İster istemez su damlayacak ve sular tahtaya zarar verecek. Şişmeler, kabarmalar yapacak. O yüzden baştan temiz çalışacağım. Komple vernikleyeceğim. Bir sonraki videoda buraya almış olacağım diğer akvaryumları. Şimdi bu ana tanktan çok bahsetmedim. Başta hızlıca geçtim. Ana tanktaki fikirlerimi biraz bahsedeyim. Yani aklımdan geçen birkaç balık var. Şimdi Malawi düşünüyorum. Malawi'nin 3 tane türü var. Red Fire, ondan sonra Blue bir şey var. Bir de Sarı Prenses klasik. Bu üç türü almayı düşünüyorum ilk başta. Siz ne düşünüyorsunuz? Bunu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir de şöyle Malawilerle ilgili geçen gittiğimde şey almıştım. Dergi almıştım. Hem Almancam gelişsin diye hem de böyle değişik canlılar var burada. Onları Böyle bakıyorum buradan okuyorum. Şu türden istiyorum bir tane. Bu türden Sarı Prenses, Red Fire dediğim bu. Böyle 3 türden ya da 4 türden yapacağız. Bir de bunun sarı olanı var. O da çok hoş gözüküyor. Ondan sonra bir de şunu göstereyim. Burada sirke ile yapılan bir canlı yem varmış. Bunu okudum. Burada anlatıyor. Daha önce de görmüştüm. Arkadaşlardan yapan vardı. Hatta geçen bir arkadaşın videosunda gördüm ama hatırlayamadım şimdi. Bunu yapacağım. Şu balık da çok güzel gözüküyor. Bunu da baktım. Bakacağız duruma göre bunu da alabiliriz. Ondan sonra bu eski bir dergi, 2015 miydi? 2000 kaçtı ya? Nerede yazıyordu? 2015'miş bu aynı. Ama çok önemli değil. Maksat öğrenmek. <clears throat> Zaten burada birkaç tane daha aldım. Tanıtım şeyleri bunlar. Sonra bu akvaryumcuyu gezdik. Bunun da yakında videosu gelecek. Sadece akvaryumlar üzerine bir yer. Çok büyük koi balıkları var. Burası ödül almış bir yer. Oaze'nin plaketini almış bir yer burası. Oaze'den plaket almış. 25 yıldır bu işi yapıyorlar. Gerçekten o harika bir yer. Bu akvaryumcunun videosunu kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı unutmayın. Akvaryum içinde neler olacak ondan bahsedeyim biraz. Zaten JBL şeyimiz var. JBL'in Natua diye bir LED Natua 44 wattlık bir ışığı var. Bu bize fazlasıyla yetecek. Sadece Anubias türlerinden zaten yapabiliriz. Malawi'de Anubias türleri oluyor ama sarı prenseslerin de Anubiasları yediğini gördüm. Yani duydum. Yorumlarda okudum. Söylüyorlar ama ne kadar doğru bilmiyorum. Alman kaynaklarına bakmadım henüz. ChatGPT'ye sordum. O şey dedi. Yemez dedi. Ama bilmiyorum. Göreceğiz, deneyimleriz. Ya da biraz da Alman kaynaklarına bakarım, sorarım. Ona göre karar veririm sarı prensesi alıp almayacağımı ama Anubias ağırlıklı olacak. Bu arada yakında bir video daha atacağım. O da kayalarla ilgili olacak. Bu kayalarla doğadan toplayan bayağı bir insan gördüm. Yani çok kişi doğadan topluyor. Çünkü kaya işi biraz pahalı. Pahalı olunca da ister istemez insanlar doğadan toplayalım, kullanalım diyor. Ben de aynı şekilde aynı fikirdeyim ama bazı küçük dikkat edilmesi gereken noktalar var. Bir sirkeyle bir test var. Taşın üzerine sirke döktüğünüz zaman köpürüyorsa bu çok uygun değil. Ama bunu şimdi böyle amatör bir şekilde anlattım. Daha profesyonel bir şekilde bir sonraki videolarda tamamen araştırıp öğrendikten sonra onunla ilgili de bir içerik yapacağım.
Kayalarımızı dışarıdan toplayacağız. Ondan sonra kumumuzu koyacağız. Kumumuz zaten muhtemelen beyaz ya da kırmızı kum, silis kum kullanacağım. Çünkü cikletler kumla oynamayı seviyorlar. O yüzden bol bol kum alacağız. Bir 50 kilo falan herhalde kum gider buraya. Çünkü şöyle sağ tarafa doğru bir yükselti yapmak istiyorum. Oraya dağ gibi bir yer yapmak istiyorum böyle. Güzel de taşlar bulursak. Sonra biraz mangrove köklerini sabitleyeceğim. Yerlere sokuşturacağım böyle kenarlara falan. Onların üzerine de anubiasları yapıştıracağız. Kayaların üzerine yapıştıracağız. Zaten şey de var. Yapıştırıcımız da var. Bu şekilde aklımdaki planlar böyle. Siz de eğer varsa tecrübeniz ciklet Malawi türleri ile ilgili bana yorumda belirtirseniz, ya işte burası yanlış, şöyle yaparsın, ne bileyim, önerilerinizi her zaman açayım biliyorsunuz. Geçen videolarda da öyle. Hep yorumlarınızı okuyorum. Hepsine cevap da veriyorum. Açmamdaki en büyük sebeplerden bir tanesi de bir şeyler öğrenmek, bir şeyler göstermek aynı zamanda. Bir de keyif veriyor burada sizinle paylaşmak, bu süreçleri birlikte ilerlemek. Bazen dönüp bakıyorum böyle videolara ve kanal her geçen gün büyüyor. Bu da beni gerçekten çok mutlu ediyor. Evet, bugünlük videomuz böyleydi. Güzel rafımızı kurduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.